Bir kızdan umut besleyeceğiniz 3 mesaj seslendirin.
Ya bence arka nedir?
Nasılsın, ne yapıyorsun dediniz. Kız da cevap attı. İyiyiz, oturuyoruz bilmem ne cart curt.
Söyleyeyim.
Onun hiç alakasının olmadığı ama benim büyük bir hobim olan bir konuda mesela futbol ilgili gibi davranması. Şunu diyeceğim.
Mesela kız sana şunu dese mi, Osimhen gol atıyor, bizim embesili de yatsın dursun.
Hoşlandığım ve
Mesela bunu dese sen şey mi diyorsun?
hayır şimdi <laughs> bir şey diyeceğim.
Oha kız bana hayvan gibi yürüyor.
Hayır. Şunu derse baksana ya Osimhen de Samsun'a ne koydu röveşatayı. Bak bunu derse bil ki ilgili. Ama şunu diyorsa ya bak <laughs> tabii
Bunu derse bil ki amcaoğlunu. Bu nasıl bir mesaj oğlum ya?
Abi mesela dediği şey doğru.
Şimdi kız bana eğer ben futbol sevmiyorum demezse ben kızın bizim El Basuri de anca otursunluğu şey algılamam. Benim hiç iş atıyor algılamam.
bir insanın futbol sevip
Abi hiçbir kız en basuri demez zaten.
Hilmi onu örnek veriyorum ya.
onu diyorsa benden iyi biliyor futbolu.
Onu örnek veriyorum abicim.
Ah,
Maçla ilgili bir şey derse yani. Onu örnek veriyorum. Tabii ki en basuri demeyecek kız.
Aha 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 çok komiksin. Bu sinyal midir?
Şey desin yani Hilmi, selamun aleyküm.
değil asla değil.
Ya bir anda.
<laughs>
Kız gülmüş ya.
Abi
Hayır mesela dedi ki ya Hilmi çok salaksın ya dedi.
Abi siz bak ben size bir şey söyleyeyim.
Astı fas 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 güldü.
Ha Hilmi çok salaksın ya astas as as.
abi
Heh, anladın mı?
Hilmi'ye yanıyor.
abi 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 buna.
E tamam işte bak bu.